Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber o dye harda devam ediyoruz. İkinci serimiz. Bugün, bugün ben üst açtım, şapka açtım. Ya çok iyi bir oyun. İsterseniz siz de yükleyebilirsiniz. Ben size herhalde geçen videoda demiştim. Abone olup like atmayı unutmayınız. Linki tıklayabilirseniz sevinirim. Arkadaşlar bugün yine Samet yok. Başlayalım yine tekiz. Şimdi arkadaşlar başlıyorum. Mavi çıktık. Konuşmadan videoya geçelim. Arkadaşlar yine uzun silah mermili şey atanı aldık. İşimi çaldılar. Aha. Ya arkadaşlar çok uyuz ediyorlar beni. Arkadaşlar reklam var. Öbür devam et. Arkadaşlar reklamı atladık. Bir şeyimi açık unutmuştum. Aa bak beni öldürenler burada, intikam alacağım. Aa kuleyi patlattılar. Evet, kırmızıya dalalım. Göremiyor musun? Yani bu bizim değil. Şunları yok edelim, alalım biz. Arkadaşlar kırmızının nerede olduğunu kaybettim. Evet arkadaşlar bir reklamda. Evet arkadaşlar başladık. Şimdi bir kırmızı kaldı. Kırmızıyı da öldüreceğiz. Evet, aa, bizi saldırıyorlar. Uzaktan öldüm. O, ben onu öldürdüm, o beni öldürdü. altı yüz altmış ben yaptım. Geçen altı yüzdü. Hatırlarsınız. Dün yine iki üç tane video attım. O videoları vermiş. Yani ben ne diyeyim? Bakalım. Hadi arkadaşlar şimdi yine geçelim. Şimdi silah değişelim. Şunu alalım. Minigun'ı almadım. Minigun'a da geleceğiz.
İnşallah reklam çıkmaz arkadaşlar. dört seviye zaten bizim elimdeki, elimdeki silah. Uzaktan öldürdüm. Öldürebiliyorum işte böyle. Aa, sıkıştım. Şunlara bak be, çete gibi.
Ne oldu lan?
Yok.
Şarjı azsa şarja takılıyor.
Yine bir reklam çıkmıştı. Aa, kaç kaç gidiyorlar. Öldürdük kişi. Herhalde bu yarışın galibi biziz. Şuraya da ateş edersek. Ha, öldürdüm bile biz. Karşı kırmızı takımdalar. Yine almışlar bizim yerimizi. Bunu dolduralım. Sonra gelelim. Baktım kırmızı. Bir kendi kendi patlatıyor biliyor. Bilmiyorum. Öldü. Arkadaşlar şimdi bu son elli. Şimdi videoyu bitiriyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Zil butonuna da tıklayın. Şöyle yapalım. Yine oldu böyle. Çok sessiz bir şekilde devam ediyoruz.
Nereye lan?
Ya. Aha, iki, ikiye tek atıyorum. Maviden biri geldi. Yallah salla. Oha, ölmedi. Kaç canı? Ey. yirmi yedi hapis. Şimdi bir daha yapsak. Arkadaşlar reklam. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ben Beyli kazandı. Bugün videomuz bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Hadi sizin için bir üst alt alayım. Ne yapalım arkadaşlar, size bırakıyorum. Polis seti yapalım. Tamam, polis seti yapalım şöyle hemen.
Aldık. Hadi, hadi görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.